Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle e, üç x üç Rubik küpünün bir tarafını çözmeyi öğreteceğim. Sadece bir bölgesini. E, elimde gördüğünüz küp profesyonel manyetik tüp, küp MoYu R S üç M. Gördüğünüz üzere. Daha önce iki x x'in hepsini çözümledim. Şimdi bunda bir tarafını çözümlemeyi öğreteceğim. E, eğer bunun kutu açılımının gelmesini istiyorsanız hmm, yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi dağıtıyorum öğretmek için sizlere. Bu arada abone olup e, like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar şu an küpüm e, çok şey e, gevşek. Ondan dolayı birazcık takılabilir. Bunun ayarını yapacağım. Zaten içinden çıkıyor kutu çantası. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere burada dapdağınık bir kırmızı renk var. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben bunun orta rengini buluyorum. Gördüğünüz üzere orta renk burası. Arkadaşlar şimdi mantık olarak burası bu, e, kırmızı renk burada ya. Burada iki tane kırmızı var. Bunu yukarıya kaydırıyorum. Değil mi? Gördüğünüz üzere dört tane kırmızı yerine oturdu. Şimdi bunu buraya nasıl getireceğim? Bu kırmızıyı bu üst tarafa nasıl getireceğim diye düşünmeyin. Bu kırmızı eğer buradaysa arkadaşlar üstü bir kere kaydıracaksınız. Bakın kırmızı böyle oldu. Yani e, düz bir çizgi haline geldi. Arkadaşlar şimdi buradaki kırmızıyı alacağım ben bu tarafa. Yani bu üst sarı bölgeye. Arkadaşlar şimdi bunu yapabilmem için sadece yukarıya kaydırıyorum ve bir taraf daha tamamlandı gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar burada birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü burada bir tane bunu böyle döndürebilmemiz lazım. Ee, kırmızı rengi. Arkadaşlar şimdi bu kırmızı rengini döndürebilmemiz için yani bunu bu tarafa getireceğiz. Bir kere aşağı yapıyoruz. Bakın aşağı geldi. Sola yapıyoruz. Yukarı yapıyorum. Ve aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Yaptığımda arkadaşlar gördüğünüz üzere altı tane parça tam yerine gelmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar öbürkü parçamız burada. Bunu hemen kolay bir şekilde mantık yürüterek de yapabilirsiniz. Bunu buraya alırken dikkat etmeniz bir yer var. Arkadaşlar şimdi bunu direkt bakın burada bir tane kırmızı var. Bunu direkt ben böyle çektiğimde kırmızı yok oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Ondan dolayı burayı yana kaydıracağım. Sonra bu alt kısmı yukarıya kaydırıp bu yana kaydırmış kısmı yeniden böyle getireceğim. Ve gördüğünüz gibi son iki tane parçamız kaldı.
Arkadaşlar şimdi öbürkü kırmızı parçaları buluyorum. Bunlar değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu buraya nasıl getireceğim? Bunu kaydırdım. Sonra bu direktmen göbeği hareket ettiriyorum. Çünkü eğer bunu bakın şöyle yaparsam geriye gidiyor. Ondan dolayı direktmen göbeği hareket ettirip yani direktmen e, bunu alıyorum. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ve son bir tane kısım kaldı. Ona da direktmen arkadaşlar şöyle. Bakın kırmızımız burada. Bu kırmızıyı bir, bir kere çevirdik ve bunun altına geldi. Bunu aşağı indiriyoruz bu iki taraflı yere. Bu kırmızı burada kalıyor. Bunu sola kaydırdığı yaptığımızda bir kısmı tamam oluyor arkadaşlar. Bir de ben size hızlıca çöz, çöz, çözeyim. Bir de benden görün. Arkadaşlar burada bir tane e, en karışık rengini, hatta beyazı da birazcık karıştırayım. Evet. Bir tane beyaz var gördüğünüz üzere. Geri hepsi karışık. Şimdi bakın. Başladım ben. Evet. Beyaz kısmı yaptım arkadaşlar. Şimdi son bir kere daha size göstermek istiyorum. Şöyle bir durumda karşılaşırsanız. Yani neredeyse bütün durumları gösterdim diyebilirim. Yani bir kere daha göstereyim ben size yine. Heh, şöyle bir durumda karşılaşırsanız arkadaşlar. Bakın burada iki tane var ve burada bir tane var. İkisini kaydırınca, yeniden öğrettiğim gibi ikisini kaydırınca burası yok oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani öbür tarafa kayıyor. Şimdi bunu engellemek için bunda iki tane yol var. Hızlı yapmak istiyorsanız arkadaşlar orta kısmı sola kaydırıp bunu getiriyorsunuz ve orta kısmı yeniden getir, getirdiğinizde gördüğünüz üzere burası geri geliyor. Yani şurası. Ama eğer öyle yapmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar, ee, şimdi bu ortası boş değil mi? Burası da burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer öyle yapmak istemiyorsanız size bir tane daha çözümüm var. Ama burası birazcık uzun yol. Şimdi arkadaşlar direkt ben bunu kaydırmazsanız değil mi? Bunu kaydırmadığınızda bir bakıyorum bu buraya gelmiş. Şimdi bunu bir kere yana kaydırıyorum. Bunu yukarıya kaydırıyorum. Sonra bu buraya gelmiş. Bunu bak turuncu buraya gelmiş. Bunu çevirmemiz lazım her zamanki gibi. Bunu da gördüğünüz üzere aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ yaparak burası da böyle geldi. Şimdi arkadaşlar bunu kaydırıyorum. Direktmen, pardon, direktmen böyle oldu değil mi? Arkadaşlar bunu böyle kaydıracağım. Burada boş yer var çünkü. Bunu böyle kaydırdığımda gördüğünüz üzere bu bunu buraya getirmeye çalışacağım. Getirdim. Bak bir tane daha geldi. Kaydırdım o zaman iki tane.
Gördüğünüz üzere bir yer daha oldu. Şimdi bunu çevireceğiz. Nasıl öğretmiştim? Bakın aşağı geldiğinde çevirin. Sonra bunu yukarıya kaldırın. Sonra bunu yeniden aşağı getirin. Sonra aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Bakın oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bunu yukarıya kaydıracağız ve bir tane kalacak. Şimdi arkadaşlar bunu yeniden altına getirin. Aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ, aşağı sol yukarı sağ. Turuncu gelene kadar aşağı sol yukarı sağ yapıp oluyor ve ben şimdi hemen beyazı tamamlayayım. Videomuzu kapatalım arkadaşlar artık. Evet. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi eğer kutu açılımını istiyorsanız e, e, yorumlara yazın. Eğer e, iki x küp de e, bir tarafını göstermemi istiyorsanız onu da yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.